Şekilde fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre e, bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi e, fx fonksiyonunun kökleri burada arkadaşlar sıfır ve dörttür. E, bizden eksi fx eksi bir fonksiyonunun köklerini bulmamızı istiyor. Şimdi x eksi bir dendiği için buradaki kökleri bir birim e, sağ ötelediğimizde yeni köklerimizi bulmuş olacağız. sıfırı bir birim ötelediğimde bir noktasından geçecek. dördü ötelediğimde de beş noktasından geçen bir grafik olacak. Ama e, burada f'in e, başında eksi olduğu için x eksenine göre simetriğini çizmem gerekir. Şöyle yapalım. Böyle bir grafik olacak arkadaşlar. E, paydadaki fonksiyon için ise şöyle söyleyeceğiz. Bunu burada ayrıca çizeyim. Şurada yeri yer olmadığı için. Şöyle yapalım. E, ne demiştim? X bölü iki şeklinde verildiyse, yani işte bir bölü iki katı, bir bölü üç katı şeklinde olduğunda ne yapıyorduk? Köklerin e, katını alıyorduk. Burada ikiye bölündüğü için arkadaşlar iki katını alacağım. sıfır kökünün iki katını aldığımda yine sıfır olacaktır. dördün iki katını aldığımda da sekiz olur arkadaşlar. Buradan, buralardan geçen, bu noktalardan geçen bir grafik olur deriz. Şimdi kökler için şöyle, yani bütün kökleri şurada sıralamış olayım. bir, beş, sıfır ve sekiz kökleri var. Bunları şimdi tabloda yazalım. En küçük kök sıfır, sonrasında bir, beş ve sekiz olur. Şimdi bunları şöyle, şu paydadaki e, fonksiyonun kökleri sıfır ve sekiz. İfadeyi tanımsız yapacağı için ilk önce çift çizgiyle göstermiş olalım. Şimdi burada eşitlik olduğu için e, payın köklerini dahil edebilirim. Ama paydayı dahil etmiyorum arkadaşlar. Böyle yapalım. Şimdi işaret için bu fonksiyonun işareti zaten negatiftir arkadaşlar. Kolları aşağı doğruydu. Bu negatif. Ee, aşağıda paydadaki fonksiyonun grafiği kollar yukarı olduğu için artıdır. Eksi bölü artıdan eksiyle başladım. Kök gördükçe işaret değiştiriyorum.
Bu şekilde. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı bizden sıfırdan büyük olan yerleri istenmişti. Yani şöyle. Buradaki köklere bakalım. Bir değerini alabilir arkadaşlar buradan. beş değerini alabilir. Sonrasında altı ve yedi değerlerini de alabilir. sekizi alamaz. on iki, yedi buradan toplamı on dokuz gelecektir. Yani D şıkkı. Evet, fx ve hx fonksiyonları verilmiş arkadaşlar. Kaç farklı x tam sayı değeri için e, şu eşitsizlik sistemi sağlanır diyor. Yani fx büyük olacak y değerlerinden. Yani fx ile hx arasındaki y değerleri için e, söylüyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu iki fonksiyonun grafiğini çizmek istesem şöyle yapabilirim. Evet, koordinat sistemi bu şekilde. Şimdi e, f fonksiyonu çizmek için önce kökleri bulmam lazım. Şu ifadeyi on sekiz eksi iki x kareyi sıfıra eşitlediğimde x kare dokuz, köklerimde artı eksi üç gelecek. Yani şöyle eksi üç artı üç. Ee, x yerine sıfır verdiğimde de y'yi kestiği yeri bulabilirim. X'e sıfır verdiğimde arkadaşlar y ne gelir? on sekiz, yani şurası da on sekiz olur. Şimdi buradan geçen bir parabol grafiği çizelim. Bu şekilde. Ee, h fonksiyonu da mutlak değer içinde altı x artı on sekiz olarak verilmiş. Buradan da yine kökleri bulalım. Bu ifadenin sıfır olması için e, içinin sıfır olması lazım, mutlak değerin içinin. Buradan x değerimiz ne gelecektir? Eksi üç. Yani e, bu h fonksiyonu da bu noktadan geçecek. E, x yerine sıfır yazdığımda da yine y için ne diyebilirim? on sekiz noktasıdır diyebilirim. Şu noktadan geçen bir e, doğru grafiği, ama şöyle arkadaşlar, bu doğru grafiğini çizecek olursam yani şöyle olmayacak. Buradan zaten olmadı şu anda, bir dakika. Bu şekilde değil, mutlak değer olduğu için şu negatif değerleri almayacak. Şöyle yapacağız.
Tam şu eksi üçü kırılma noktası olarak alırsam böyle bir grafik olacak arkadaşlar. Bu hx olarak gösterelim. Bunu da fx olarak gösterelim. Şimdi e, f'in f ile h'ın arasındaki y değerleri için. Şimdi f ile h'ın arası şu parça olacak arkadaşlar. Hem eşit hem de şu aralığı alacak olursam bu hangi x değerleri için sağlanıyor bu ortak aralık arkadaşlar? Şurası da sıfır. Eksi üç ile sıfır arasındaki değerler için e, sağlıyor diyebiliriz. Yani şöyle yapalım. Çözüm kümesi için eksi üç ile tabi dahil bunlar da şuralar eşitlik olduğu için eksi üç ile sıfır arasında dedim. Burada alabileceği değerleri düşünelim. Burada alabileceği değerleri düşünelim dedim. Eksi üç, eksi iki, eksi bir ve sıfır değerlerini alabilir. Yani dört tane değer alabilir deriz. Evet, bu örnekle devam edelim. Ee, şekilde, şekildeki tepe noktaları ve düşey ekseni kestiği noktaları verilen parabollerin arasında kalan taralı bölgeyi ifade eden eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Burada e, şıklardan yola çıkarak yapacağız. Şöyle, bu aradaki y değerleri için h fonksiyonundan büyük, e, f fonksiyonundan küçüktür diyebiliriz bu aralık için. Şimdi şöyle verilen noktaları e, A şıkkında öncelikle bir deneyelim. Şöyle y'nin ne dedim? Bir fonksiyondan h fonksiyonundan küçük, e, f fonksiyonundan büyük olması lazım. Şimdi bunu f fonksiyonu olarak düşünecek olursam A şıkkında şöyle olur. sıfır yazdığımda e, ifadenin ne olması lazım? Eksi bir gelmesi lazım. Deneyelim. Burada sıfır yazdığımda bunlar gidecektir. Eksi bir olur. Bu kısmı doğru. bir yazdığımda ise ne olması gerekir arkadaşlar? Şöyle eksi üç olması gerekir görüntünün. Şimdi bu ifadede yerine bir yazdığımızda iki, eksi iki, eksi bir daha da eksi üç gelecektir. Ee, bu kısmı tamam. Şimdi şu ifadeye bakalım. Burada x yerine arkadaşlar sıfır yazdığımda görüntüm neye gidecek? H fonksiyonu için eksi üçe gitmesi lazım. sıfır yazdığımda bunlar gidecek. Ne kalacak arkadaşlar? Eksi üç. Aynı şekilde bir yazdığımda da görüntünün eksi beş olması lazım.
bir yazalım buralara. Eksi iki olur. Eksi iki, eksi üç daha da eksi beşi sağlar. Yani bütün noktalar için sağladığından A şıkkı benim doğru cevabımdır. Diğer şıklara siz bakarsınız. Yani e, elemek için şu sağ tarafı kullanmanız bile yeterli arkadaşlar. Çünkü zaten hepsi büyük eşittir sıfır şeklinde verilmiş şurada. Ee, örneğin şu C şıkkını yapmak istesem h fonksiyonu düşünelim. sıfır yazdığımda eksi beş geliyor arkadaşlar. Yanlış, bir yazdığımda eksi beş gelmesi gerekirdi. Bu şekilde diğer şıkları da siz e, gözden geçirebilirsiniz. Evet, burada da eşitsizlik, e, eşitsizliğin çözüm kümesindeki farklı x tam sayıların toplamı sorulmuş. Şimdi e, dördüncü dereceden bir e, denklem var burada. Bu eşitsizliği çözmek için arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şimdi x üzeri dört, x küp, eksi iki x küp, eksi sekiz x kare. Şurada on sekiz x eksi dokuz. Yani burada dokuzdan faydalanabilmek için birbirine benzetme açısından şu ifadeyi eksi sekiz x kare arkadaşlar şöyle yazabilirim. Ee, x kare eksi dokuz x kare şeklinde yazabilirim. Yani toplamda bu ifade gelecektir. Şimdi e, burada x üzeri dört için şöyle yapabiliriz. Parantez alacak olursam eksi iki x küp olması için şurası eksi iki x, e, x kare için de şöyle artı bir olur. Aynı şekilde şurada dokuz parantezine de aldığımda eksi dokuz vardı burada. X kare on sekiz olması için eksi iki x e, ve eksi dokuz olması için de artı bir. Şu ifadeler aynı geldi. Yani aslında bu ifadede x kare eksi iki x artı bir, x eksi birin e, parantez karesidir. O halde bunu da şöyle yazabilirim. Geriye x kare eksi dokuz kaldı. Şimdi buradan köklerimi bulabilirim. Yani şu haliyle bulmak biraz tabii zor. O yüzden bazı değişiklikler yaptık. Şimdi buradan köklerim bir ve şöyle yazalım. üç eksi üç şeklinde gelecek. Burası e, çift kuvvet olduğu için bir çift katlı köktür. Şimdi tabloyu da yapalım. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazacak olursak Bir çift katlı köktür demiştik. Şöyle iki yuvarlak yapalım. Evet, şimdi işarete bakalım. İşareti en büyük dereceli terimin katsayısı artı olduğu için artıya başladım. Kök gördüm, işaret değiştirdim. Burada değiştirmiyorum çift kat olduğu için. Benden sıfırdan küçük olduğu yerler istenmiş, yani buralar. Ee, çözüm kümesini şöyle yazacak olursak eksi üçe üç aralığından neyi çıkarıyorum arkadaşlar? biri bir noktasını çıkarıyorum. Buradaki e, tam sayıların toplamı istenmiş. Burada bu aralıkta hangi sayılar var? Eksi iki, eksi bir, sıfır, biri almıyorduk. Ee, ve ikiyi alabilirim. Şunlar gittiğinde geriye ne kalacak arkadaşlar? Eksi bir, yani B şıkkı cevabımız. Evet, şekilde e, fx parabolü ve hx doğrusu verilmiş. E, bu iki grafiğin arasında kalan bölge pembeyle boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgeyi ifade eden eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Yani bu taralı bölge parabolden küçük, e, doğrudan büyük olacak şekilde düşünülebilir arkadaşlar. Şimdi e, yine şıklardan gidelim. A ve B şıkları için e, doğrunun grafiği eksi dört ve on iki noktalarında kesilmiş. Şöyle y'yi on iki noktasında, x'i eksi dört noktasında kesmiş. Şurayı sağlıyor mu diye bakacağım şimdi. dört x artı on ikiyi sıfıra eşitlediğimde burada x köküm eksi üç gelir arkadaşlar. Eksi dört gelmez. O yüzden A şıkkını direkt eleyebiliriz. Aynı şekilde B şıkkında da dört x artı on iki var. Buradan da eksi dört kökü gelmez. Şimdi C şıkkına bakalım. üç x artı on iki. X yerine sıfır yazdığımda y on iki gelir. Y yerine sıfır yazdığımda da x eksi dört gelir. Yani bu noktaları sağlıyor. Şimdi e, parabol içinde şöyle otuz iki eksi iki x kare. Buradan kökleri bulmak için sıfırı eşitleyelim. X kare on altı ise eksi artı dört şeklinde olacak kökler. Ee, burada da eksi dört ve artı dörtte kestiği için bu ifade doğrudur arkadaşlar. Yani C şıkkı olur bizim cevabımız. Diğer şıkları siz kontrol edebilirsiniz.